bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimleri Ankara için dönüm noktasıydı. O yıl Refah Partisi'nin adayı olarak sahneye çıkan Melih Gökçek, beklenmedik bir şekilde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazandı. Bu sonuç sadece Ankara'da değil, tüm Türkiye'de siyasetin dengelerini değiştirdi. Peki Melih Gökçek nasıl başkan oldu? Öncelikle Refah Partisi'nin yükselen dalgası Ankara'da güçlü bir karşılık bulmuştu. Gökçek, o dönemdeki halkla iç içe siyasetçi profilini kullandı. Sert tartışmaları, polemikleri ve pratik seçim kampanyalarıyla adını duyurdu ve ilk kez bin dokuz yüz doksan dörtte belediye başkanlık koltuğuna oturdu. Ardından beş dönem boyunca Ankara'yı yönetti. Yani tam yirmi üç yıl, bu Cumhuriyet tarihinin en uzun süre görev yapan Büyükşehir Belediye Başkanlığı anlamına geliyor. Peki neler yaptı? Altyapı ve yol çalışmaları, Ankara'nın birçok ana caddesi, alt geçidi ve bulvarı Gökçek döneminde şekillendi. Anka Park ve projeler, özellikle son yıllarda tartışılan Anka Park gibi dev projeler Gökçek döneminin simgesi oldu. Yeşil alan ve parklar, Gençlik Parkı düzenlemesi, Göksu Parkı gibi yerler halka kazandırıldı. Sosyal belediyecilik, aşevi, engellilere destek ve yardım faaliyetleri de onun döneminde arttı. Ama eleştiriler de az değildi. Ankara'nın tarihi dokusunu geri plana atmakla suçlandı. Betonlaşma ve estetik açıdan tartışmalı projeler gündeme geldi. Anka Park gibi milyarlarca lira harcanan yatırımlar israf eleştirilerine yol açtı. iki bin on yedi yılında görevden ayrıldığında ardında çok konuşulan bir miras bıraktı. Kimine göre Ankara'yı modernleştiren, kimine göre kenti betona boğan bir başkandı. Bugün hala tartışılan soru şu: Melih Gökçek iyi bir belediye başkanı mıydı, yoksa Ankara için kayıp yılların simgesi mi?